M E B kazanım ve kavrama testi çözüyoruz bugün. Tekrar hatırlatıyorum size, bu testler Milli Eğitim Bakanlığı'nın kendi internet sitesinde mevcut. Oradan P D F olarak indirip yazıcıdan çıktı alabilirsiniz ve benimle aynı anda çözebilirsiniz. Buraya size yine küçük bir link bırakacağım. Bu linkten de konuların konu anlatımlarına ulaşabilirsiniz. Size tavsiyem öncelikle konunun konu anlatımlarını izlemeniz, sonrasında kendinizi test etmek adına da bu testi çözmeniz. M E B kazanım testi on ikiyi çözüyoruz bugün sizlerle birlikte. Konumuz ise açılar. Birinci soruyla başlayacağız. Başlamadan önce bir hatırlatma yapmak istiyorum sizlere. Sağ üst köşeye açılarla alakalı konu anlatımını bulabileceğiniz linki bırakıyorum. Eğer bu konuyla ilgili konu anlatımına ihtiyacınız varsa oradan göz atabilirsiniz. Şimdi ilk soruyla başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi verilen açının sembolle gösterimlerinden biri değildir diye sormuş. Açıları nasıl gösteriyorduk? Açının olduğu harfi her zaman ortaya almam gerekiyordu. Şimdi baktığım zaman B seçeneği doğru, C seçeneği de doğru, V açısı tek başına bu da doğru. Ama D seçeneğine baktığımızda V, Y, Z diye bir açı olamaz değil mi? Öyle olması için buradaki açının Y'nin orada olması gerekiyordu. O zaman doğru cevap D seçeneği olacak. İkinci sorudayız. Aşağıdaki açılardan hangisi doğru isimlendirilmiştir? Biraz önceki soruya benziyor. Açının olduğu harfimiz daima ortada olacak. Şimdi A seçeneğine baktığımızda A B C açısı diyor. B ortada. Yani A seçeneği doğru. B seçeneğine bakalım. K harfinin ortada olması lazım. Oysa L'yi ortaya almış. Burada bakın açımız T harfinde. T'nin ortada olması gerekiyor. Bu da yanlış. Burada da açımız D'de. D harfinin ortada olması gerekiyor. Bu da yanlış. O zaman doğru seçeneğimiz A olacak. Üçüncü sorudayız. Verilen şekilde aşağıdaki açılardan hangisi yoktur diye sorulmuş. Şimdi tek tek bakalım. G B C açısı var mı? G B C açısı. Yani şurası. O zaman bu açı var. İkinci seçeneğe geçelim. D C A açısı. Hemen bakıyoruz. D C A açısı. Yani şurayı söylüyor bize. Bu da var. C seçeneğine bakalım. H G B açısı. H G. Bakın buraya geliyorum. H G B. Burada bir açı yok değil mi? O zaman doğru cevap C seçeneği olacak. D seçeneğini de kontrol edelim. C E F açısı. Bakıyoruz. C, E ve F. Yani şuradaki açıyı söylüyor bize. Demek ki burada C seçeneğini işaretlememiz gerekiyor.
Dördüncü sorudayız. Tümler iki açıdan birinin ölçüsü diğerinin ölçüsünden altı fazladır. Buna göre büyük olan açının ölçüsü kaç derecedir? Şimdi bu soruları çözerken ne yapıyorduk? Öncelikle tümler açı dediğim zaman iki tane açının toplamı kaç derece olacaktı? Bir kere doksan derece olacaktı. Şimdi bir birinci açımız var, bir de ikinci açımız var. Birinci açıya A dersek, ikinci açı nasılmış? Diğerinden altı fazla. Yani A'dan artı altı. altı fazla. Şimdi birinci açımıza A dedik. Artı ikinci açımıza A artı altı dedik. Bu ikisinin toplamı ne olmak durumunda? Tümler olduğu için doksan olmak durumunda. A, bir tane daha A. Kaç tane A var burada? İki tane A var. İki tane A artı altı doksan olmalı. Kaçla altıyı toplarsam doksan olur. Ne yapmam lazım? doksandan altıyı çıkartmam gerekiyor. Yani seksen dört. iki tane A seksen dört ise bir tane A'yı bulmak için seksen dördü ikiye böleriz. kırk iki olur. Yani A açımız kırk iki. Diğer açı ise kırk iki artı altı yani kırk sekiz. Bize neyi soruyor? Büyük olan açıyı soruyor. Biri kırk iki, biri kırk sekiz. Büyük olan kırk sekiz olacak. Dolayısıyla doğru cevap D seçeneği. Beşinci sorudayız. Verilen şekle göre aşağıdaki açılardan hangileri komşu açı değildir diye sormuş. Bakalım şimdi E G D açısı hemen buluyoruz. E G D şurası ve D G F açısı. D G F açısı yani şurası. İki açı bakın yan yana, dolayısıyla komşu. A seçeneği komşu. Peki gelelim B seçeneğine. B F C hemen bulalım. B F C yani şuradaki açıdan bahsediyor. Diğeri ise C F E. Bu tarafa doğru gitmiş. C F E yani hemen yanındaki açıdan bahsediyor. İki tane açı yan yana, dolayısıyla komşudur. C seçeneğine gelelim. A H B yani şuradaki açımız ve F H buradan başlıyoruz. F H A açısı. O da şurası. Yani bu açıyla bu açı yine yan yana ve dolayısıyla komşu. Demek ki üç seçenekte olmadığına göre doğru cevap D seçeneği olacak. Onu da kontrol edelim. G F C yani şuradaki açıdan bahsediyor. Diğeri ise F G D. F G D o da buradaki açı. Bakın biri burada, biri burada. Yani komşu değil, karşılıklılar. O zaman doğru cevap D seçeneği olmalı. Altıncı sorudayız. Bütünler iki açıdan birinin ölçüsü diğerinin ölçüsünün altı katıdır. Buna göre küçük olan açının ölçüsü kaç derecedir diyor. Biraz önceki soruya benzer. Bu sefer tümler değil, bütünler açıyı sormuş bize. Kaç derece olacak iki bütünler açının toplamı? yüz seksen derece olmalı. Peki şimdi yine iki tane açımız var. Yazalım bakalım. Birinci açıya A dersek ikinci açı onun dört katıymış. Yani dört tane A olmak durumunda.
Şimdi bu iki açının toplamı ne olmalı demiştik? yüz seksen olmalı. Yani A açısıyla diğer açıya dört A demiştik. dört A açısını topladığım zaman yüz sekseni elde etmeliyim. A, dört A daha kaç tane A oldu burada? beş tane A yüz seksen ise bir tane A'yı nasıl bulacağım? yüz sekseni beşe böleceğim. Bölelim otuz altı. Şimdi biz A'yı otuz altı bulduk. O zaman birinci açımız otuz altı. Peki ikinci açımız dört tane A. Yani dört tane otuz altı. O da yüz kırk dört. Şimdi bakalım seçeneklere. Küçük olan açının ölçüsünü soruyor. Hangisi küçük? otuz altı. O zaman doğru cevap B seçeneği olmalı. Yedinci sorudayız. Şimdi bize şekilde bakın açılar verilmiş. Şurasının B O C açısının yüz kırk dört olduğunu, şuradaki açının B açısı, şuradaki açıya da A açısı diye isimlendirmiş ve bize ne soruyor? A eksi B kaç derecedir diye soruyor. Yani hem A'yı hem de B'yi bulmamız lazım. Şimdi nasıl bulabiliriz? Hemen bakalım. Bir kere burası yüz kırk dört ise A açısı bakın dikkat ederseniz hemen karşısında. Yani bunlar ters açılar, kelebek açılar. Dolayısıyla A açısı da ne olmak zorunda? Eşit olduğu için yüz kırk dört olmak zorunda. Şimdi gelelim B açısına. Bakın B D diye burada bir doğru var değil mi? Tek başına bir doğru. Bu doğrunun o zaman tamamı şurası kaç derece olmak durumundaydı? Şöyle bir doğruyu düşünelim. Bu doğrunun burası kaç dereceydi? Bu doğru açıydı ve yüz seksen dereceydi değil mi? Doğru açılar daima yüz seksen dereceydi. Peki bu yüz seksen derece ise buranın tamamı. Bir kısmı yüz kırk dört, bir kısmı B. B'yi nasıl bulurum? yüz seksenden yüz kırk dördü çıkartırsam eğer otuz altı kalır. Yani bu durumda burası yüz kırk dört ise B açısı da otuz altı olmalı ki burayı topladığım zaman yüz seksen elde edeyim. O zaman B açısını da otuz altı bulduk. Ne soruyor bizden? İkisinin farkını soruyor. yüz kırk dört eksi otuz altı yapmamız lazım. yüz kırk dört eksi otuz altı yüz sekiz olacak cevap. Yani A seçeneği doğrudur. Sekizinci sorudayız. Verilen şekle göre aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Hemen kontrol edelim. A K B açısı, A K B yani şuradaki açıdan bahsediyor. C K D ile C K D ile şuradaki açıyla tümler açılardır diyor. Doğrudur. Neden? Çünkü doksan derece burası. Dolayısıyla burası kalan iki açının da toplamı doksan derece olmalı. Çünkü tamamı yüz seksen olduğuna göre bu iki açının da toplamı doksan olmalı. Tümler açıda birbirini doksana tamamlayan açılardı. Dolayısıyla A seçeneği doğru olacak. Şimdi B'ye bakalım. A K F, A K F yani şuradaki açıdan bahsediyor. F K D, ona da bakalım hemen. F K D yani bu taraftaki açı. Bakın burası bir doğru.
Ve tamamı yüz seksen derece olmalı. Dolayısıyla bütünler açılardır ifadesi doğru olmak durumunda. C seçeneğindeyiz. A K B, A K B şuradaki açıyla D K E yani tam karşısındaki açı, bakın bu açı ve bu açı. Tam karşısında yani ters açılar, kelebek açılar, yani C seçeneği de doğru. O zaman geriye D seçeneği kalıyor. D seçeneği de yanlış olmak durumunda. Dokuzuncu sorudayız. Şimdi bize bir burada yine şekil verilmiş ve şeklin içerisinde bir takım açılar verilmiş bize. Ee, buna göre de diyor, burada verilenlere göre D B E açısı, yani şuradaki açının kaç derece olduğunu soruyor bize. Bir de önemli bir bilgi daha var. B E B F'ye diktir diyor. Bu önemli. Yani B E B F'ye burasının dik olduğunu da belirtmiş. Şimdi bütün verilenler bunlar, buradan x'i bulacağız. Nasıl yola çıkalım? Şimdi burada bakın diklik var. Diklik olduğuna göre kaç derece burası? doksan derece değil mi? Dik olduğu için doksan olmalı. O zaman bu doksan derecenin bir kısmı elli iki ise diğer kısmı kaç olmalı? doksandan elli ikiyi çıkartırsak otuz sekiz olmalı. Yani şu kısım otuz sekiz derece. Çünkü buranın tamamı doksan. Şimdi nereye bakacağız? Şimdi doğru açıya bakalım. Yani alt kısmı hiç görmeyin. Tamamen kapatın burayı. Ne görüyorum ben burada? Bir doğru açı görüyorum değil mi? Ve tamamı kaç derece olmalı bu doğru açının? yüz seksen derece olmalı. yüz yirmi dört var, x var, otuz sekiz var. Ne yapalım? Önce yüz yirmi dört ile otuz sekizi toplayalım. yüz altmış iki. Tamamı yüz seksen olduğuna göre yüz seksenden de yüz altmış ikiyi çıkartırsak geriye on sekiz kalacak. O zaman x burada kaçmış? on sekizmiş diyebiliriz. Şurayı kapattığımız zaman gördüğünüz gibi burasının tamamı yüz seksen derece. onuncu sorudayız. onuncu soruda bakın yine bize bir şekil verilmiş. Bu şekle göre burası, yani şuradaki F M E açısı x dediğimiz yer kaç derecedir diye soruyor. Şimdi hemen bize verilenleri kullanalım. Bir kere burası elli beş ise hemen buraya da elli beş diyebiliriz. Neden? Çünkü bunlar ters açılar, bakın kelebek şeklinde bahsetmiştik bu açılardan. Ters açı olduğu için burası da elli beş derece. Peki burası yüz otuz sa burası kaç derece olmalı? Ne demiştik orası? Bakın bir doğru ve doğru açıda buranın tamamı yüz seksen derece olmalıydı. O zaman burası yüz otuz sa hemen yan tarafı kaç olmalı? elli olmalı ki elli yüz otuz daha yüz seksen olsun. Şimdi bakın burada bir üçgen oluştu değil mi? Üçgenin iç açılar toplamı her zaman kaçtı? yüz seksendi. O zaman üçgenin iki tane açısı belli. Biri elli, diğeri elli beş. Toplayalım bu iki açıyı. yüz beş oldu. Tamamının yüz seksen olması için bu açıya kaç, kaç gerekiyor? yüz seksenden yüz beşi çıkartırsak eğer yetmiş beş kalıyor. Yani şu açımız yetmiş beş olmalı. Üçünün toplamı yüz seksen olması gerektiği için.
E burası yetmiş beş ise x de kaçtır? yetmiş beştir. Neden? Çünkü bakın yine ters açılar. Dolayısıyla A doğru cevap olacak. on birinci sorudayız. on birinci soruda der ki kareli kağıtta verilen aşağıdaki açılardan hangisi A O B açısına eşit değildir? Hemen bakalım A O B açısına. A O B burası ve dikkat ederseniz dik bir açı. O zaman seçeneklerden hangisi dik değilse onu işaretlememiz lazım. A seçeneğine bakalım. A O F. Hemen bakıyoruz. A O F yani yanındaki komşu açısı, o da dik değil mi? O zaman A seçeneği de dik olduğu için doğru değil. B'ye gelelim. C O E. C O E bakın burası. Bu da yine dik bir açı. Bunu da işaretleyemeyiz. A O C'ye geldik. Evet, A O C gördüğünüz gibi bu açı doksan dereceden büyük, geniş bir açı. O zaman doğru cevap C seçeneği olacak. Testimizin son sorusundayız. on ikinci sorudayız. Bize K L M açısı verilmiş burada. Eğer diyor bu yandakilerden e, aşağıdaki seçeneklere bakacağız. Hangisi hangi açıyı çizdiğimizde K L M'ye eşit bir açı çizmiş oluruz diye soruyor bize. Şimdi yapılması gereken buradaki seçenekleri burada çizmek. Şimdi T P R açısı dediği zaman bakın T burada. T P R yapıyorum. T P R. Sonra N P R yapacağım aynı şekilde. Y P R böyle üstünden hepsini çizmiş olacağım. Peki sonra nasıl ayırt edeceğim hangisi eşit diye? Şöyle ayırt etmeniz gerekiyor. Şimdi burada çıkan açıya, burası düz çizgi ya, düz çizgi olan da burada P R görüyorsunuz. Düz çizgi kısmına değil de açının çıktığı kısmına baktığımızda iki tane kare var ve bu iki karede bir ucundan başlamış bir köşesinden diğer köşesinden çıkmış açımız. Yani açı şöyle yamuk bir şekilde böyle gitmemiş veya buradan böyle gitmemiş. Direkt bu köşeden başlamış, diğer köşeden çıkmış. İşte bunu veren açıya bakacağız şimdi. N P R'ye bakarsak eğer, bakın bu da köşeden başlıyor. Dümdüz gittiğim zaman aynen buradaki örnekteki gibi bir köşeden başlayıp diğer köşeden çıkmış oluyor. Dolayısıyla doğru cevap B seçeneği olacak. Bunları tek tek üzerine çizdiğinizde aynen şunu görüyor olmanız lazım. Bu köşeden başlayıp diğer köşeden çıkan açıyı işaretleyeceksiniz. Bu da doğru cevap olarak B seçeneğinde mevcut. L G S'ye hazırlık, yeni nesil sorular içeren beceri temelli sorulara da göz atmayı unutmayın açılarla ilgili.